Arkadaşlar selamlar. Sabahın saat sekizi ve bu saatte kalktım, spora gidiyorum. Dün off günümdü. Özledim yani. Abi bu bir hastalık işi. Gerçekten bir hastalık işi. Ne oluyor lan? Yan dairede köpek vardı. Ya bu iş harbi söylüyorum bir psikopatlık işi, bir hastalık işi. Bunu yapmayan anlayamaz. İşte endorfin diye bir salgı var ya vücutta. Ay yanlışa bastık. beş. O endorfin hormonunu sürekli almanız gerekiyor. Bu da işte vücut geliştirmede o kendimize acı çektiriyoruz ya. O acı çektirme hissini artık bir yerden sonra zevke dönüşüyor. Bunu almayınca kendinizi mutsuz hissediyorsunuz. O yüzden nereye verdi biz ya? Kafam karıştı sabah sabah. Ha, önümüzde açıldı. O yüzden her gün şöyle de çevireyim. Her gün spora gitmek istiyorsunuz. Her gün antrenman yapmak istiyorsunuz. Ben antrenman yapmadığım günler harbiden çok mutsuz oluyorum. Yani örnek veriyorum, ben üç beş ay antrenman yapmayayım, harbi psikolojim bozulur yani. Gerçekten bağımlılık işi, psikopat işi ama seviyoruz abi ya. Ağırlık kaldırma olayını seviyorum yani. Hani dünyada bir şey değişmem. Yani derken tabii ki yani aile maile falan onlar <laughs> onları söylemiyorum da hani başka bir başka bir keyfe, başka bir zevke falan değişmem ya. Bu işi çok seviyorum yani. Yani ne alkolümüz var, ne sigaramız var, ne uyuşturucumuz var. En çok yapmayı sevdiğimiz şey bu. Ortamı da seviyorum. Ben bizim camiayı severim. Böyle samimi bir ortam var yani. O yüzden bu işi severek yapıyoruz. Yaptırmayı da seviyorum, öğretmeyi de seviyorum. Sevdiğim mesleği de yapıyorum. Çok şanslıyım. İyi ki antrenörlüğü tercih etmişim. Ki zaten ben lise birden beri bunun hayalini kuruyordum yani. Bir videomda da anlatmıştım zaten. O şekilde arkadaşlar severek yaptığımız bir iş. Şimdi antrenmanda sizlere videoyu çekeceğim, devam edeceğim. Şimdi ilk hareketim incline press ile başlayacağım. Burada da bir tanıdık arkadaş var. Şey diyor bana. Oğlum diyor ne oldu diyor, zayıflamışsın diyor. Yani yüzün, yüzün bile çökmüş diyor. Çökmüş demiyor yani, zayıflamışsın diyor. E zayıfladım tabii biliyorum yani doksan beş kiloya düştüm. yüz üç kiloydum. doksan beş kiloya düştüm. Adam diyor böyle yüzüm bile süzülmüş. Ya şimdi mesela bazı vücut geliştirmeciler buna çok üzülür. Lan küçüldük mü kaldık mı bilmem. Ben hiç takmam mesela kafaya. Yani mesela bence o biraz daha böyle ince görüntü daha böyle bence güzel gözüküyor. Yani daha böyle fit gözüküyor. Normal bir insan gibi gözüküyorsun. Hele bir de şimdi ilaç kullanmadığım için bir de bence daha güzel bir görüntü o. Ben mesela o yarışmaya hazırlanırken kendimi gördüğüm zaman aynada ya tamam böyle fit şeysin, dolu dolu kasların, adelen dolu dolu kasların büyük büyük, işte ne bileyim hani böyle çok bomba gibisin ama çok yapay bir görüntü ya. Yani hani normal bir insan gibi gözükmüyorsun. O yüzden mesela bence böyle biraz daha zayıf bir görüntü, daha böyle flat diyoruz ya. Yani şu halimin biraz daha zayıf, şöyle bir beş altı kilo daha zayıflamış halim daha güzel olacak. Ben böyle zayıflamayı seviyorum aslına bakarsanız. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi ilk hareketimle başlayalım. Üst göğüs için yapıyorum. Incline press ile başlayacağım.
Biraz arttıracağım ağırlığı. Bir sonraki set görüşürüz. Şimdi ikinci hareketim cable crossover yapacağım. Ben genelde bir press, bir açış yapıyorum antrenmanlarımda. Şimdi sizlere göstereceğim. Alırken biraz şöyle alıyorum ben. İleri bir adım atıyorum. Bir adımı arkaya koyabilirsiniz destek alması amacıyla. Aşağıda sıktım. Kontrollü bir şekilde. Hop. Aşağıda sıkıyorum. Hop. Hop. Yanlarını ve göğsümün iç bölgesini hissetmek için uyguladığım bir hareket. Şöyle yanlarını ve ortasını hissetmek için yapıyorum. Şöyle sıktığın zaman bayağı dolu dolu hissediyorum bu harekette. O yüzden bu hareketi tavsiye ediyorum, yapın ama doğru yapın. Yani çok açanlar oluyor. Siz böyle çok açmayın. Açtım dirseklerimi, sıktım. Açtım, sıktım. Eskiden şöyle yapardım ben. Böyle. Böyle. Öyle yapmayacaksın. Açacaksın dirsekleri. Sık. Kontrollü bırak. Tamam mı? Dirseklerin hareket etsin. Kolların böyle böyle değil yani. Buna dikkat ederseniz faydanız olur.
İkinci hareketim incline press yapacağım şimdi. E, göğsüme bomba vermek istediğimi söylemiştim sizlere. Göğsümün üst tarafı daha boş. E, orayı doldurmak için daha çok çabalıyorum. Incline pressler yapıyorum. E, incline birinci Smith Machine'de yaptım. Incline press'i. İkincisini şimdi dumbbell yapacağım. Bu şekilde en iyi şekilde yani mekanik gerilimi vermeye çalışıyorum. Şapkayı düzeltmeyi unuttuk. Neyse. Evet. İlk setimi bu şekilde bitirdim. Şimdi ikinci sete geçeceğim. Şimdi göğsün son hareketine geldik arkadaşlar. Göğüslerim harbiden bayağı doldu. dört hareket incline press, dört hareket cable crossover, dört hareket incline dumbbell press. Şimdi bu hareketin adını bilmiyorum. Çünkü bu hareketi ben ürettim. Daha önce bu hareketi gören var mı bilmiyorum. Bana sordunuz hareketin adı ne diye. Hareketin adını bilmiyorum. Bunu hareketin adına şey koyalım. Mert Köksüren vurucu hareket. Antrenman sonu vurması için yapıyoruz, tamam mı? Bayağı yapan olmuş, faydasını gören olmuş. Yukarıda sıkıyorsun bak, sıkıyorsun. Yukarıda sık. Sık. Hop. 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 Mert Köksüren vurucu hareket, yapın bunu. Antrenmanlarınızı ekleyin. Hop. İlk hareketim bitti. Dört hareket göğüs antrenmanım bitecek. Daha sonra karın çalışacağım. Sonra kardiyo, sonra finish. Diğerlerini gösteririm.
Şimdi antrenmandan geldim arkadaşlar. Kardiyo yapacaktım. Evde yapacağım kardiyoyu. Çünkü salonda iki tane, üç tane böyle abuk subuk tipler gelmişler. Bağırış çağırış konuşuyorlar. Bağırış çağırış konuşmalar, gülmeler, kahkaha atmalar, bilmem ne. Öbürden bir, yer, bir tane adam para konuşuyor bütün gün. Adam kulaklığı takmış, toplantı yapıyor salonda. İşte bu, bu bütçeyi ayarladınız mı? Bu parayı aldınız mı? Reklam stratejileri nasıl gidiyor? İşte oradan orayı hibeyi alsaydık da şöyle olurdu da. İşte buradan şu parayı kaçırdık. İşte şuradan yüzde onluğu vuramadık. Ya kardeşim, bakın biz buraya spor yapmaya gidiyoruz, tamam mı? Kafa dağıtmaya gidiyoruz. Yani senin orada reklam bütçeni, reklam bütçeni, para kazanmanı, mara kazanmanı dinlemeye gelmiyorum. Her yerin bir adabı vardır ya. Her yerin bir adabı vardır. Hareket etmesi gereken yerler vardır. Hareket edilmesi gereken şekiller vardır. Sen tiyatroya gidip de tiyatroda şey yapabilir misin? Ha, harika! Siz harikasınız, müthişsiniz bilmem ne. Veyahut da sinemada alkış yapabilir misin mesela? Sinemada alkış adabı var mıdır? Veyahut da bir baloya katılıyorsun. Şeyle gidebilir misin? İşte şortla, terlikle baloya gidebilir misin mesela? Herkesin smoking giydiği bir yere. Spor salonu, biz antrenman yapmaya geliyoruz. Kafa dağıtmaya gidiyoruz. Öyle kulaklığı takıp toplantı moplantı yapamazsın. Veyahut da böyle orası arkadaşlarınla bağırış çağırış, eğleneceğin, güleceğin, kahkaha atacağın bir yer değil. İnsanları rahatsız ederek. E tabii ki orada böyle takıp robot gibi çalış demiyorum size ama adabı var. Gülersin, eğlenirsin ama kendi arandadır. Yani bokunu çıkarmazsın. İnsanları rahatsız edecek derecede bağırarak konuşamazsın. Bu şekilde yapamazsın yani abi. Rahatsız oldum, yukarı çıktım. Evde yapacağım kardiyoyu. Yani bilmiyorum. Özellikle Araplar ya. Ya abi niye bağıra bağıra konuşuyorsunuz diye soruyorsun. Adam diyor bizim kültürümüzde böyle. Tamam kardeşim, sen kendi kültüründe değilsin ki şu an. Sen Türkiye'desin. Buraya göre yaşayacaksın. <sighs> Tıpkı Amerika'da yaşayan Türkler gibiler. Bir türlü ayak uyduramıyorlar. Türk gibi davranıyorlar. Sonra ikinci sınıf insan muamelesi görüyorlar. Sonra bundan şikayetçi kalıyorlar. Lan tabii ki ikinci sınıf insan muamelesi göreceksin. Bir Amerikalı gibi davranamıyorsun ki. Senin kültürün bu şekilde gelişmiş. O yüzden arkadaşlar, yani spor salonuna gidiyorsanız oranın adabına göre davranmak zorundasınız. Oranın adabına göre giyinmek zorundasınız. Mesela adam geliyor, ince, sıfır kol, sıfır. Meme uçları falan, her memesi falan her yeri gözüküyor. Atletle gelmiş salona. Kardeşim bu ne ya?
Ben senin meme ucunu, memeni falan görmek zorunda mıyım? Yani bu aptallıktan başka bir şey değil. Böyle bir şey giyemezsin. Veyahut da spor salonunda böyle baba atleti vardır ya, sıfır beyaz, sıfır atlet, sıfır kol. Bununla gelemezsin ya. Baba atleti falan giyip gelemezsin. Tişörtünü giyeceksin usturuplu bir şekilde adam gibi. Veyahut da kolsuz mu giyiyorsun? Kalın kolsuzlar var ya, böyle geliyor, her yerini kapatır. Kolsuz. Kolların gözükür. Sıkıntı yok. Efendi bir şekilde memesinin ucuna kadar zibidi gibi açmış, böyle ipli. İpli burası. Böyle. Her yer gözüküyor. Ben seni o şekilde görmek zorunda mıyım? Veyahut da kadınlar bir giyiliyorlar. Memeler ortada. Göt ortada. Abi böyle spor salonu böyle bir yer değil arkadaşlar. Oranın adabı bunu kaldırmıyor. Özgür bir memleketiz, bilmem ne, istediğim her şekilde giyinirim. Geç abi o işi. Geç o işi geç. Balo gibi düşün, balo gibi. Baloya nasıl gidemiyorsun? Baloya gidebilir misin? Crop, işte ne bileyim. Tight. Millet elbiseyle gelmiş, süslenmiş, püslenmiş, makyajlar bilmem neler. Sen crop giyiyorsun, e, short giyiyorsun. Altına da spor ayakkabıyla baloya git bakalım. Ya abes değil mi? Aynı şey spor salonu için de geçerli. Oranın da bir adabı vardır. Kadınsan tight'ını giyersin abi veyahut da şortunu, eşofmanını giyersin neyse. Efendi gibi üstüne tişörtünü giyersin. Giyiyorsan crop giyersin böyle sporcu sütyeni falan. Güzel bir şekilde her yerin kapa- kapalı olduğu. Erkeksen tişört giyersin, şort giyersin. Spor salonunun dışında giydiğin ayakkabını giyersin. Bu şekilde gelirsin salona. Her yerin bir adabı vardır. Ona göre davranmak lazım. Şimdi kardiyo yaptığım için nabzım yüksek. Konuşurken de böyle nefes nefeseyim ama siz beni anlıyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.